Philips Ambilight T V Cenk ve Erdem'i sunar.
Diye başlamak istiyorum bugün programımıza. Yani böyle bir alarm efekti yapmak istiyorum canım Cenk'im benim.
Bu ama aynı zamanda bir önceki figürünün de sonu.
Evet, e, talihsiz kıpırtı adlı
Evet.
<laughs> figürümüzün sonuydu. Sevgili dinleyiciler, düşünsenize öyle bir dünya düşünün ki telefonlarınız ya da saatleriniz sabah sizi <laughs> diye e, uyandırıyor. Üstelik benim sesimle.
Daha sonra da e, şeye bastığın zaman, e, sus tuşuna bastığın zaman
<laughs> O da senin sesinle.
benim sesimle de böyle yapsın da tam olsun.
Evet, en güzeli. Evet, e, sanırım bu tarz saatleri çok satacağız ve e, parayı vuracağız canım Cenk'im benim.
Bu ticari kafaya hastayım.
Programımız saat altı otuz itibariyle başladı ancak saatlerimiz şu an altı otuz biri gösteriyor sevgili dinleyiciler. Bu da yaklaşık bir dakikadır alarm e, çaldığımızı gösteriyor. Power F M'de sizlerle birlikteyiz. yirmi üç Eylül iki bin on altı Cuma gününde e, ve bugün yine buludal bir e, havaya uyandık.
Blue Dalbe'de e, yani üzerimize kazak neyin geçirmemize rağmen e, üşümekten kendimizi alıkoyamadık.
Yani biz delikanlılar kazak değil, küçük bir sweatshirtle e, kendimizdeyiz.
Bu üzerindeki mi küçük sweatshirt?
Sen bir kazakla <laughs> en azından kazak değil.
Pek şirinmiş maşallah. Adı ne?
<laughs> Minik sweatshirt. Evet. <laughs> Neyse, bugün programımızda herhangi bir şey var mı Cenk'ciğim?
Ee, var. Yani Angelina ile Brad Pitt ortalığı kaplamış ve e, boğazımıza kadar <laughs> bizi e, olaya batırmış durumdalar.
Aa, ilk kez programımızda bir şey var. Evet, e, biz de mecburen sevgili dinleyiciler bu olayda taraf hissetmeye başladık kendimizi. Zira bu olay sayemizde duyuldu ve ayyuka çıktı. Ve bugünlere kadar ulaştı. Detayları bizden öğrendiniz her gün. İlk kez bizden öğreniyorsunuz. Dolayısıyla biz de tarafız. Üstelik Brad'in tarafındayız.
Evet, e, üstelik Angelina da ilk kez bizden öğrendi.
Neyi bizden öğrendi?
Yani ne oldu ne bitti.
Sevmeyi mi?
<laughs> Duygusallaştın yine sabah sabah.
Evet, bugün Angelina Jolie Brad, Brad Pitt olayı ile ilgili, yani Brangelina ayrılığı ile ilgili yine umarsız ve fazla başka bir yerde bulamayacağınız, sadece bizde olan haberlerle karşınızda olacağız sevgili dinleyiciler.
Yani bir takım haberler sıkacağız gibime geliyor.
Hayır, tamamen casuslarımız ve onunla, o çifte yakınlığımızla alakalı.
Wow.
Saatlerimiz altı kırk beş sevgili dinleyiciler. Son derece önemli anların içerisine girmiş bulunuyoruz sevgili Cuma günü içerisinde. Çünkü canımızdan çok sevdiğimiz müzik dilberimiz bize müzik dünyasından çeşitli dead kodlar ve haberler getirmiş. Kendisini çok seviyoruz. Öyle değil mi Cenk'ciğim?
Bak bu konuda sessiz kaldım, gördün mü?
<laughs> E, niye dilberimiz hakkında iyi bir şey söylemeyecek misin?
Söylemeyeceğim.
Bir şey, tek bir şey söyle.
Hayır.
Bir de kötü bir şey patlat.
Ağzımdan ha. Şimdi bak.
Calvin Harris onu yeniden şarkı söylemeye ikna eden ismi açıkladı.
Eyvah. <laughs> Sanırım e, artık hedefimizdeki kişiyi biliyoruz Cenk'ciğim.
Biliyoruz, e, birazdan benim adım geçecek.
Harris uzun süredir single'larında şarkı söylemiyordu ve
Evet, e, biz de diyoruz yani neden böyle biraz dünya daha bir pembe e, <laughs> ve e, güneşli görünüyor.
Evet, bir de yani senin beni gecenin üçünde arayıp ya alo e, bu Calvin Harris niye şarkı söylemiyor uzun zamandır demen biraz üzücü.
Ben bunu Taylor Swift'e bağlamıştım e, ama şimdi e, biraz daha değişik bir şeyler var galiba.
Amerikalı süperstar Pharrell'ın onu yeniden şarkı söylemeye ikna ettiğini söyledi.
Who is Pharrell?
E, e, Superstar Pharrell dedi.
Colin Farrell mı?
E, Colin Farrell olabilir yani başka Superstar Pharrell var mı?
Varmış herhalde. Şarkıcı, türkücü herhalde o da.
<laughs> Bilmiyorum.
Geçtiğimiz hafta piyasaya çıkardığı My Way single ile İskoç D J yıllar sonra şarkı söylemeye başladı.
<laughs> E, yani gerçekten ilginç.
Yeminini bozdu ve e, çenesini duvardan indirip tekrar şarkılara döndü.
Fakat e, yani böyle bir hedef gösterisi yapılmış. Hani kim buna şey yaptı, bu fikri verdi falan gibisinden. Ama dünya ünlü Pharrell olarak üstü kapalı bir şekilde geçilmiş. Kim olduğunu bile bilmiyoruz hala, Allah kahretmesin.
Yani merak ediyor muyuz peki?
E, ben çok merak ediyorum. Yani kimdir Calvin Harris'e bunu yapan?
Dünya ünlü star Pharrell.
Gibilerisindenleri. E, bu arada Gaz, e, Galatasaray hayranı e, çıkmış sevgili Justin Bieber.
E
Yani işte böyle bir Galatasaray tişörtü mü giymiş daha önce, herhalde öyle bir şey yapmış. Şimdi de Galatasaray e, şampiyon, en büyük Galatasaray mı, şampiyon Galatasaray mı, öyle bir bağırtıyla meydana çıkmış. Bunun bir e, Türk arkadaşıyla buluştuktan sonra böyle bir olaya girmiş, bilmiyorum artık.
hayda, ne oluyoruz? Lindsay Lohan da e, İstanbul ve Türkiye seyahatini uzatarak hafta sonu da ben kalacağım. E, pazar günü belli dönerim, pazartesi de işbaşı yaparım falan gibilerinden.
E, hafta sonunda burada tabii e, doyamadı İstanbul'umuza, e, aklı da başına gelsin. Ama bu işte bir bit yeniği olabilir Cenk'ciğim.
E, sen bunu bir araştır Erdillo.
Bir üzerinde durayım ben bunun.
Philips Ambilight T V'nin sunduğu Cenk ve Erdem devam ediyor.
Hop. Hop hop. Hop hop. Yani sanki dinleyicilerimiz hocam sizi e, eğlendiriyormuşum ya da size e, pirinç lapası yediriyormuşum gibi e, bir izlenime kapılıyor olabilirler ama öyle değil. Bu dansımın son figürü idi.
Güzel bir figür yani, sanki hakikaten de bir e, pirinç lafasını hop bak uçarak geliyor. Hadi mamma falan der gibi bir hava var ama e, dansta her şey makbuldür.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim. Fakat hadi mamma e, aldı söylemeniz beni biraz <laughs> çileden çıkardı, affedersiniz. İlk kez bir şeyi eleştirmediğinizi e, duydum. Tebrik ediyorum hocam.
E, aslında bu bir eleştiriydi ama neyse.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi muhteşem, bugün cuma, biraz şöyle e, neler gelmiş neler gitmiş bir bakalım.
Nedir filmlerimiz? Girizgahlar oluyor sinema salonlarına. Evet.
Muhteşem Yedili e, The Magnificent Seven uzun yıllar önce e, çevrilmişti. Hatırlarsın belki. Senin Yul Brynner oynuyordu.
Hatırlamıyorum. Yul Brynner oynuyorsa hatırlıyorumdur.
Ama e, sırf o değil, yedili olduğu için altı kişi daha oynuyordu ama onları hatırlamıyoruz.
Peki Yul Brynner'ın şeysi, e, çağdaşı olan diğer altı kişiyi nasıl tanıyabiliriz?
E, Denzel Washington diyeceğim.
<laughs> Yeni çevrimini söylediniz.
Yeni çevrimi de niye Denzel amcanızı oynatmışlar onu bilmiyoruz.
E, Yul Brynner'a en benzeyenidir belki Denzel amcamız.
<laughs> Evet. E, Ethan Hawke yani yenmiş Şahin oynuyor.
<laughs> Şahin.
Chris Pratt tanıyor muyuz? Hayır. Peter Sarsgaard. Aa, yine bir Zigon oynuyor.
Peter Sars-, Sarsgaard mı? E, bu böyle bir şeyci vardır.
Hmm.
E, sevgili filozof Kierkegaard e, diye.
İşte o oynamış.
Bu da onun herhalde Sarsgaard olanı.
yüz otuz iki dakika. Yani Magnificent Seven olduğu için Magnificent Four olsaydı daha vakitlice bir sürede bitecekti film.
Biz ilk ikisinde çıkarız. Yani Magnificent bir ve ikiyi e, görür çıkarız.
Ki bu e, filmde hatırladığım kadarıyla zaten bu yedi kişiyi nasıl arkadaş hadi ekibi toparlayacağız diye git onu topla, onu topla, onu topla, bir de yedi yani.
Toparlamasyon mu? Ee, acaba bu ekibin e, şeye, e, arı kovanına çomak sokan olay nedir? Onu da herhalde önümüzdeki hafta irdeleyeceğiz.
Sonra bakacağız. Storks, Leylekler adlı bir animasyonumuz var.
Leylekler, e, animasyon. Hmm, ilginç.
Yani e, afişte bir sürü e, veledizyak ve bebekizyak olduğunu görürsek leyleklerin ve buna bağlı sistemleri anlayabiliriz.
Uçan Kaz Norton'un eline su dökebileceğini zannetmiyorum.
Mümkün değil. Blair Witch. Blair Cadısı.
Blair Witch mi?
Evet ya hangi hangi Blair maalesef.
Bu eski filmlere geri dön. Geri döndük, evet, anlıyorum. Ee, e, yine aynı şey, dandik çekimlerle mi e, karşımıza geliyor ve bizi sinir ediyor?
E, yirmi yıl kadar zaman geçmiş bu ilk kaybolmanın arkasından. Daha sonra hadi bunu bir daha çekelim e, falan gibilerinden arkadaşları e, gizemi çözebilmek için aynı ormanda aynı kameralarla bir daha.
Kim seyreder onu canım?
Yani akıllanmamanın bu kadarı.
<laughs> Evet, yani olacak iş değil. Saatlerimiz yedi on dördü gösteriyor sevgili dinleyiciler. Son derece önemli haberleriyle kimler programımıza konuk oluyor Cenk'ciğim?
E, şıkları alabilir miyim?
Biraz düşün bakayım. Anımsayabilecek misin? <laughs> Hayır, şıkları alamazsın çünkü henüz yarışmamız daha sonra. Şu an sevgili Gorgon kızlarımızla birlikteyiz.
Aa.
Ya. E, hariçten Gorgon'umuzu mu önce şey yapalım, dinleyelim, yoksa Ölükse'yi mi dinleyelim? Ne dersin Cenk'ciğim?
Hariç seni dinleyelim.
Daha sonra havamızı buluruz.
Sonra da hemen ak- akabinde Ölükse'yi dinleyelim.
<laughs> Yok artık.
Islık çalarak kurtuldu. İsveçli Andreas Sanglöf arkadaşlarıyla geyik avına çıkmıştı.
Andreas Sanglöf. E, e, tam bir İsveçli ismi mi yoksa uydurmuş mudur sevgili kızımız?
Yani güneş e, şemsiyesi falan gibi bir anlam olabilir mi? Sunglöf.
Sun Bluff olabilir yani, e, güneş blöfü.
Ancak geyik yerine bir ayıyla karşılaşan Andreas cep telefonuyla ayıyı görüntülemeye başladı. Andreas yaşadığı o anları ve mucize kurtuluşunu şöyle anlattı.
E, yani cep telefonuyla ayıyı görüntülemeye başladığı andan kurtulmaya mı çalışıyor?
Yani bir de ayıyı gördüğümüz zaman cep telefonuyla görüntülemeye başlamamalıyız e, gibi bir tabela olması lazım orada.
Ayıyı görüntülerken ayı birden bana doğru koşmaya başladı. Ancak hiçbir zaman göz göze gelmedik. Hiçbir zaman korkmaya vaktim olmadı. Bana beş altı metre yaklaştığında aklıma gelen ilk şey beni fark etmesi için ıslık çalmak oldu.
Fark etmesi için mi?
Ha, kendisini, kendisini fark etmediği için üzerine koştuğunu, e, başka aslında arkasında bulunan geyiğe doğru seyirttiğini zannediyor. Saf bir arkadaşımız.
Evet, ayıya şaşı dedi.
Andreas'ın ıslık çalmasıyla bir anda duran ayı ters yönde koşarak bölgeden uzaklaştı. Andreas harika bir doğa tecrübesi yaşadığını belirtti.
<laughs> Allah Allah. Yani bu vesileyle ayıların yeni bir özelliğini öğrenmiş olduk ve Andreas sayesinde artık ayılardan kurtulmanın en kolay yolunu bulmuş olduk.
Bence şans eseri e, şaşı ve hafif çatlak bir ayıyla karşılaşmış. Yoksa çoktan yemişlerdi onu.
Dünyanın en şanslı orman gezgini Andreas e, neydi? Şey, e, Sanglöf.
Sanglöf.
Philips Ambilight T V'nin sunduğu Cenk ve Erdem devam edecek.
yirmi üç Eylül iki bin on altı Cuma gününde Power F M'de saatlerimiz yedi otuz yediyi gösterirken minicik bilgi dağarcıklarımızı kocaman devasa bilgi dağarları haline getirmek üzere çalıştığımız sevgili yarışmamızda işte yine yarışmacımız e, Deranzo Cenk'le birlikteyiz.
Deranzo!
Nasılsın Cenk'ciğim?
İyiyim, teşekkür ediyorum ve tüm halkıma selamlarımı gönderiyorum.
Halkına mı? Senin nereden halkın oluyor? Senin halkın falan yoktur anca olsa olsa üç beş e, hayranın vardır.
Var, e, kendilerine de selamlarımı gönderiyorum.
Selamlarını değil, direkt kendini direkt öpebilirsin de bizzat. Çünkü ikiyi geçmeyecektir.
Ben ama e, ayırıyorum yani.
O da annen ve baban.
Hayranlarım ayrı, halkım ayrı. Sıradan halk ayrı.
Peki e, annenler ne diyor bu durumda?
Onlar da e, çok e, sevinçliler. E, kazanma önemli değil oğlum. E, senin bilerek kaybettiğini düşünüyoruz ve bu düşüncemizde haklıyız diyorlar.
Baban da hadi oğlum, hadi, hadi oğlum e, aslansın falan şeklinde e, tezahüratlarda bulunuyormuş. Doğru mu?
Hayır, o bana değil.
Kime? <laughs> Horozunuz mu var?
Köpeğimize.
<laughs> Neyse. E, Cenk'ciğim, yarışmaya umarım hazırlanmışsındır.
Yani çok hazırlanmadım açıkçası.
E, zaten çok fazla hazırlanmana gerek yok. Çok kolay bir soru. E, sevgili dinleyicilerimiz de beşinci huşevniyi belirlemek üzere sevgili e, WhatsApp hattımız olan sıfır beş yüz otuz dört beş yüz on yedi yirmi üç seksen üç numaralı hattımıza e, huşevnilerini gönderebilirler.
Göndersinler.
E, sorumuz şöyle. Amerikalı teknoloji devi Yahoo'nun iki bin on dört yılında neye uğradığı ortaya çıktı?
iki bin on dört bayağı eski bir soru. Güncel, e, güncel falan diyorsunuz ama iki bin on dörtten kalma soruyu kakalıyorsunuz.
Nostalji yapalım dedik bugün. <laughs> Hayır. Hayır, o yeni ortaya çıkan bir şey. iki bin on dörtte gerçekleşmiş bir hadise.
Ne yani şimdi Birinci Dünya Savaşı da bin dokuz yüz on dörtte olmuş bu.
Ama o yeni ortaya çıkmadı. Onu o zamanlar biliyorduk.
Canım yeni öğrenenler vardır.
Bakın mesela Dumur diye, Dumura diyen var. Ee, efendim kaç kaç bakkala diyen var. Mesela şimdilik ben Dumur ve Dumura diyen e, Mehmet ve Özger Beyleri.
Dumur ya da dumur, erkek olursa dumur, kız olursa dumure olması lazım. Dumura diye bir şey olmaz.
<laughs> Neyse, Sodom ve Dumur ediyoruz. Ee, Huşevnilerine geçiyorum Cenk'ciğim.
Neydi soru?
A <laughs> soru şöyleydi. Amerikalı teknoloji devi Yahoo'nun iki bin on dört yılında neye uğradığı ortaya çıktı?
Ha.
A. Bakkala.
Hmm.
B. Çakkala.
Aynı şey. Bu iki şık birbirini götürdü.
Bakkal ve çakkal aynı mıdır?
Tabii bakkala çakkala.
Anlıyorum. C. Kahveye.
Kahveye olabilir.
Ve D. Siber saldırıya.
Ha oldu, bilim kurgu filmi. Bir de iki bin on dörtte. Ee, C kahveye diyorum.
iki bin on dörtte bilim kurgu filmi mümkün değil miydi diyorsun?
Yani.
Evet. Ge-, geç, geçerken bir arkadaşa diyen var. Hakarete bak, o da güzelmiş. Hakarete diyen arkadaşımız. Boyozcuya diyen var. Bilmiyorum bu beşinci Huşevniler işini görür mü?
İşimi görmez. Niye söyleyeyim? Şu an uyduruyorlar belli yani. Doğru şık onlarda olamaz. Ee, C kahveye.
Anlıyorum. Kahveye son kararım.
Evet, son kararım.
Niye bakkal ya da çakkal demiyoruz?
Aynı şey bakkal çakkal.
Ha, ikisi aynı, ikisi de doğru olamaz dedin, anladım.
Evet.
Maalesef doğru cevap siber saldırıya olacaktı.
Çakkal. Yok artık.
yedi kırk yedi gibi bir saat göze çarpıyor Cenk'ciğim şu an itibariyle.
Tam olarak öyle değil mi? yedi kırk yedi gibi derken benziyor anlamında.
Gibi yani işte o sularda hani suları e, cümülü çok kullanılır.
O da yanlış bir söylem. Ee, saat on yedi sularında. Ne suyumuş o on yedinin?
Evet yani bunu ben de merak etmişimdir aççası ve de setçesi. Fakat e, sevgili Ölükse kızımız, Ölükse Gorgonumuz e, bu bizim neşe dolu efendim e, enerjik halimizi sömürmek istercesine bir bakış atıyor.
Eyvah. O halde serumlarımızı takalım ve e, kızımızı dinleyelim.
<laughs> Zira bu haberi dinledikten sonra ayağa kalkacak takati ancak e, sıvı olarak alabiliriz diyoruz.
Evet maalesef.
Peki o zaman bakalım.
Enterejantik çay ocağı.
Entelijantik çay ocağı dedi ve e, selamını verdi.
Evet.
Kütahya'da arkeoloji bölümü mezunu olan bir genç mesleğiyle ilgili iş bulamayınca çay ocağı açtı.
Ha, yani bu <laughs> çok bu e, şey bir haber, böyle ölükse bir haber.
Yani dün bunlarla uğraşacağına çay ocağı aç e, demiştim. Acaba ona mı bir şey var? Kendi benzeri birini bulup sanırım evlenecek.
Acaba ben de bir çay ocağı <laughs> açayım.
Çay ocağının adına Arkeoloji Çay Evi ismini veren genç, masalara çeşitli kitap ve romanlar koyuyor.
Evet. <laughs> E, tam Ölükse kızımıza göre bir yer <laughs> bence de.
Tutmaz o. <laughs>
Gidip orada kitap okuduktan sonra o çay ocağının sahibiyle tanışıp güzel bir izdivaca <laughs> yelken açabilir.
Evet. Yani antik çay ocağı tutmaz yani adama sorarlar bu sen bunu ne zaman demledin, Helenistik dönemde mi diye.
Evet, arkeoloji çay ocağı diye bir isim olmaz ancak antin ya da kuntin. Ee, <laughs> mesela kantin, kantin kuntin.
Ki antin zaten kantinde antinden gelmektedir.
Ve bu kitapları okuyan müşterilerinden içtikleri ikinci çay için ücret almıyor.
<laughs> Allah Allah. Ee, kitap okuyorsanız ikinci çay bedava ama ne kadar okuyorsak. Adam iki sayfa okur, ikinci çayı da içer fır veya pır.
Yani kitap ben olsam şöyle yaparım yani okuduğu sayfa başına bir çay içecek yoksa <laughs> oturmasın orada. iki lira verip bütün gün masayı ihlal edecek.
Ay, ay bir de yani kahvehane bizden, masa, <laughs> masalar bizden, sandalye bizden, ondan sonra kitap bizden.
Masayı ihlal etmek.
E bir de çayı bizden olursa biz nereden para kazanacağız? Bu arkadaş... E,
Evet, bu arkadaşa söyleyeyim benim ticari kafa kurslarıma gelsin. iki haftalık workshop.
<laughs> evet ama ondan önce bir fuarda e, seni ziyaret etsin Cenk'ciğim.
Fuarda mı sergileniyorum?
Philips Ambilight T V'nin sunduğu Cenk ve Erdem devam edecek. Philips Ambilight T V'nin sunduğu Cenk ve Erdem devam ediyor.
Sevgili dinleyiciler, saat dakika beraberliğinin getirdiği o huzur ve güven bize aynı zamanda stüdyomuza doğan ışığı da aydınlığı da getirmiş oluyor. İşte nurani insan sevgili Cenk ablamız bizlerle birlikte. Ablam!
Yavrum.
Yine burnundan soluyorsun canım ablam. Yavrum e, kelimesinin son hecesini tamamen burnundan söyledin.
Şu alttan yavrum diyaframdan verdiğin zaman o e, şeyi veriyor ki ben e, fallara bakarken böyle enteresan bir şey gördüğümde de hemen bu sese bürünürüm. Biraz şey olur.
E, yani fa- fala baktı böyle enteresan bir şey gördün, ne dersin?
Müşteri etkilenir. Hı?
Fala baktın ve enteresan bir şey gördün. Yavrum mu diyorsun?
Hayır. O ne?
Ha, ben de her seferinde yavrumu bastırıyorsun gibi algıladım.
Gibilerinden farklı farklı.
Yani ne alaka diyecek.
Yok, o bir tek sana.
Sağ ol benim canım ablam. Ee, ablacığım yine çok gündem olan bir teyzemizden e, mektup almışsın. Seni tebrik ediyor ve başarılarının devamını diliyorum.
Kim yine benim müşterilerdendir?
E, Marion Cotillard bu geçen gün de sana mektup yazmıştı. E, bu son dönemde tekrar mektup yazmaya ihtiyacı duymuş sanırım.
Hmm, hmm, hmm. Evet, evet.
E, nasılsın canım ablam demiş.
İyiyim güzel kızım.
Beni hatırladın mı ablacığım? E, mavişim derdin.
Hatırlamaz mıyım? Ee, geldiğinde ufacık çocuktu, şimdi gelmiş kırk yaşına.
E, benim mavişim ve pamuğum diye <laughs> severdin. Canım ablacığım.
Evet, iki farklı şekilde seviyor olmam ilginç olmuş. Yani biri yetermiş aslında.
<laughs> Ablacığım e, nasıl gidiyor fal ocağın?
<clears throat> İyi gidiyor güzel kızım. Senden sonra bayağı bir ilerlettim. Tabii o geldiğinde ufacıktı.
E, Faldır Küldür diye bir yer, <laughs> evet diye bir yer açmışsın. Orayı ilk defa duyuyorum. Oraya da geleceğim canım ablam. Çok merak ediyorum demiş.
Gel güzel kızım. Hepsinin konsepti farklı. Bu biraz daha böyle vahşi, e, böyle yağmur ormanı konsepti yaptık bunda.
Ablacığım ben hamileyim. Evet, direkt zobank diye konuya girmek de buna derler sanırım.
Konuya dalmış, evet.
Evet. Ee, canım ablam beni biliyorsun. Son günlerde e, benim adımı kirletmeye çalışıyorlar. Brangelina ile ilgili e, beni araya sokuşturmaya çalışıyorlar. Ama ben hamileyim canım ablam. Bu olaylarla hiçbir ilgim yok canım ablam. E, ne yapacağım ben canım ablam?
Evet, olan e, Brad Pitt oluyor ama e, o da kim bilir artık nesi şeyse. Ama kızımız iyi ediyor. E, kocasıyla kalsın zaten, e, ondan da çocuğu varmış. E, şunu da unutmasın. Yuva yıkanın yuvası olmaz güzel kızım.
Evet canım ablam, üstelik ben ikinci e, çocuğuma hamileyim. E, Brad'le hiçbir... E, Brad tam delikanlının önde gidenidir. E, bizim ancak filmde beraber oynamışlığımız vardır.
Tamam, yalakalanmadan e, yani bu yalnız e, reklam çıkarsa bunun sonunda e, o zaman öyle bir fal bakarım, öyle bir voodoo büyüsü yaparım ki var.
Çok iyi bir insandır. Onu çok seviyorum. Aa, öyle şeyler de mi var sende ablam?
Var, şimdi yeni bir yer açıyorum öyle.
Vudulu ve kıdılı e, bir şey yapıyorsun.
Evet.
Büyüler yapıyorsun. Anladım. Ablacığım çok öpüyorum ellerinden e, demiş.
Hadi bakalım güzel kızım.
E, bu yaşta sizin elinizden öpüyor ablacığım.
Yani neredeyse aynı yaştayız.
Saygısız. Power F M'de saatlerimiz sekiz on yediyi gösteriyor sevgili dinleyiciler ve Cenk'in figürleri şu an e, radyolarınıza geliyor. Dinleyelim. Gerçekten harika bir bitirişti. Tebrik ediyorum.
Daha bitmedi ki. Şarkı erken bitti.
Hiç ses...
Üç figür daha var yapmadığım.
Şarkı nasıl erken bitiyor?
Ben geç başlamış da olabilirim ama sanmam.
Aa, şarkılar canlı olmadığına göre sen geç başlamışsın.
Şarkılar canlıdır, figürler de öyle.
Vay, gerçekten çok entel bir insansın.
Sağ ol.
Ee, Cenk'ciğim, bu sevgili e, Gorgon'umuz, bak hemen hemen e, konuşma
Isaac Lesson can finally breathe.
Çalçene Gorgon mu?
Çalçen Gorgon. <laughs> İngildek Gorgon'umuz yine İngilizce çevirileriyle bizi e, biraz irite etmeye çalışacak.
Çeviri değil eviri diyebiliriz ancak onlara.
Anca öyle diyelim.
Isaac Lesson can finally breathe
I Zek lesson. Ee, ne, zek ne demek?
Evet. Zek bir şeyin bir şeysi herhalde.
<laughs> Yani ben dersi zekliyorum e, anlamında bir şey sanırım.
Zap vardır. Televizyonda kanaldan kanala atlama.
Zep, ha, öyle demek istiyordu.
I zap
Ha, dersi zepliyor. Her, her derse girmiyor anlamında.
gibi.
Yanlış okumuş yine.
easy after his sinus problem.
Ha, bak dersi, çünkü niye dersi zepliyor? Başka bir derse giriyor. Çünkü sinüs ve kosinüs o konuları bilmediği için e, onu bir problem olarak düşünüyor.
Sign us problem diyor. Yani bir e, problemi imzalamak
<laughs> Veya işaret de bize problem işareti gönder.
gibi.
Sign, sign us the problem.
Hmm.
It's discovered that a Lego part stuck in his nose
E, ne dedi?
A League of bir şeyler ligi, A League of Legends.
E, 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 League of Nose dedi. Yani burun ligi de demiş olabilir. Bir daha bakalım.
that a Lego part stuck in his nose
E, League of
A League of Port Stuck in his nose.
e, Port Stuck yani e, sevgili e, liman tıkanıklığı.
Ha, gümrükten geçirecek bir şeyler herhalde.
Liman sıkışıklığı. Evet ya, limanda sıkışıklık olduğundan bahsediyor.
for three years.
Üç yıl boyunca.
üç yıldır.
Isaac Lesson.
Evet, üç yıldır limanda sıkışıklık olduğu için e, çeşitli sinüs problemlerini geçiremiyoruz. O yüzden işaret veriyoruz diyor.
Derslere de giremiyor o yüzden.
Bakalım <laughs> doğru, doğru çeviriyi yapabilmiş mi kızımız?
Bir Lego parçasının burnunda üç sene kaldığı tespit edilen Isaac Lesson, sinüzit probleminin ardından artık rahatça nefes alabiliyor.
Üf, hiç alakası yok. Yani İngilizceyi başka bir haberden, şey Türkçeyi başka bir haberden.
Yok burnuna Lego kaçmış da yok ya, uydurmanın kralı.
Olacak iş değil yani. Ya bari biraz daha fantastik şeyler bulsa da hani inandırıcı olsa.
E, fantastik zaten.
Allah'tan bu kızımız
Sen bir Lego parçasının büyüklüğünü biliyor musun?
Allah'tan bu kızımız sağda solda şirketlere ben İngilizce biliyorum diye başvuruda bulunmuyor ha. Rezil olacak.
Philips Ambilight T V'nin sunduğu Cenk ve Erdem devam edecek.
Brangelina e, efsanesinin nihai neyi vakasının e, nihai nahiyesine ulaşması e, dünya gündemine oturmuş vaziyette.
Vakası. Vakası.
Bence bu tamamen e, bir takım film reklamasyonu veya ona bağlı bir takım reklamasyonlardan ibaret bir durum.
Ama e, Brad Pitt hakkında polis soruşturma açmış. Çocuklara kötü davranıyormuş bu Hobbs ajan şeklinde.
E, kötü davranıyormuş ne demek yani?
Yani e, bir havaalanında falan eh, onlara bağırırken falan e, görülmüş mü duyulmuş mu o sebepten dolayı kendisini bir soruşturacaklarmış.
Otur şuraya, yemeğini ye falan gibisinden mi? İyi de e, çocuk pis veletlik yaptıysa adam da yapma oğlum, etme oğlum, dur, sus falan diyorsa bundan polise ne, Allah kahretmesin.
Ama işte şimdi öyle olmuyor bu işler.
Niyaz not, niyoz not diyorsun.
Dreznat.
E, bu sevgili e, şeyde neydi, Angel de e, boşanmak için bu ünlüleri boşayan avukat var bir tane, Vassel diye. E, öyle bir işte öyle bir teyzemiz var, bilmez miyim, ben bütün o davalara katıldım.
Sen nereden biliyorsun? Vay be.
Laura Wasser. E, kendisini seçmiş. Kendisi şimdiye kadar pek çok kişiyi e, boşamış. Mesela bunların arasında sevgili e, Johnny Depp'le neydi o öbür şeysi, Amber Heard de var.
Vanessa Paradis yok mu? Onu da bu boşamamış mı? Başka biri mi boşamış?
Vanessa Paradis'i bilmiyorum. O, onu bu boşamış mı boşamamış mı? Ama ünlü isimlerden bir tanesi de sevgili Mel Gibson'ı e, eşinden boşamış. Ondan sonracığıma e, Arnold abimiz.
E ne var ki boşamakta yani? E, sonuçta bana gelseler ben de boşatırım.
E, yani öyle kolay bir şey değil. Türk <laughs> e, Gwen Stefani'yi de bu boşamış e, kocasından.
Olur mu canım?
Ben tebrik ediyorum o yüzden. <laughs> Laura Walser'i.
Niye sana bir şans doğdu diye mi?
Hayır canım, Gwen Stefani ile benim ne işim olur?
Ee,
Ee, başka bu konuyla, yani Brangelina mevzusuyla ilgili gelişme var mı Cenk'ciğim?
gelişme olarak şu var yani e, tamamen Brad Pitt'in tarafındayız. O yüzden e, çıkışta bir Amerika'ya gidip Brad'le bir görüşelim istiyorum.
Evet, ben de bu hafta sonunu orada Brad'le biraz konuşup onu ikna etmeye çalışarak, yani olayın gerçeği
Ya da istersen e, Brad'i Brad'i ülkemize çağıralım. Bir ocak başına gideriz, orada konuşuruz.
anladım. A loaf of bread diyorsun. <laughs>
Yeah. <laughs>
Saatler sekiz kırk altı olmuş bile. Yani insan vaktin nasıl geçtiğini çok iyi anlıyor.
Ya akşam olmuş bile.
Dikkat edersen bugün vaktin nasıl geçtiğini anlamışım. Ee, sevgili modellerimiz var. Bilmem biliyor musun? Bu havayı koklayan adamın da çok takip ettiği modellerden Gigi Hadid ve Bella Hadid kardeşler.
Gigi Hadid ha.
Gigi mi Cici mi bilmiyorum ya.
Gigi Hadid tekmeli ve tokatlı kavga etmiş.
Ee, Gigi yazılınca Cay Cay diye okunmuyor mu? Yani Cici yakın yazılırsa Say Say diye okunur.
Cay Cay diye okunmadığı için de evet. O yüzden Gigi dememiz yeterli. Gigi, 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 Gigi.
Neyse, bu Cay Cay Hadid e, çıldırmış yani. E, sağa sola saldırmaya, işte millete tekmeler falan savurmaya başlamış. Hem de nerede biliyor musun?
Milano.
Şehir Milano e, diye tamlamada, cümlede kullandığımız Milano şehrinde.
Hmm, da. Ama kavganın sebebi anlaşılmamış. Bir de kızımız tekme ve yumrukları e, boşa salladığı için aslında gereksiz bir kavga olmuş. Yani onları yerine oturtması lazım.
Evet, yani sanırım o gözünde gözlük diye taktığı şey aslında üç boyutlu bir V R e, gibi bir şey olabilir. Yani bu vesileyle orada üzerine gelen canavarlara tekme sallıyor olabilir. Biz e, dışarıdan öyle görmüyoruz tabii.
Aslında e, Doom oynuyor diyorsun. Haberde de şöyle yazmış e, genç muhabir arkadaşımız. Modelin te- şu cümleden modelin tekme ve yumruk hareketi sonrasında e, güneş gözlüğü yerinden çıktı.
Genç olduğunu nereden biliyorsun?
Nereden çıkmış yani e, yalama mı olmuş da?
Tamam işte. İşte o genç arkadaşımız onu güneş gözlüğü zannetmiş. Yeri onun e, sevgili Gigi Hadid'in burnunun üzeri ama e, tabii o normal bir ya, üç boyutlu gözlük diye ben düşünüyorum. Yani öyle düşünme, yoksa başka türlü bu e, hareketi açıklayamayız.
Evet ki zaten ilk kafa nakli de bir yıl sonraymış yani hani şimdi birlikte bir şey yapsak desek.
Gigi Hadid'e mi yapılacak ilk kafa nakli? Bu arada iki kardeş de yolun ortasında yürüyorlar. Yani öyle yolun ortasında İtalya'da yürüdün müydü? Elbette sağa sola tekme <laughs> savurmak zorunda kalırsın.
Ama e, koruması falan olduğu halde bu tekmeleri savuruyor.
<laughs> Öyle babam da savurur tekme diyorsun.
Uzay aracı Rosetta'ya veda. Goodbye Rosetta.
Ee, bye bye Rosetta. Ne oluyor? Kim bu? Nereye gidiyor?
on iki senedir e, altı milyar kilometreden fazla yol kat etmiş.
Canım canım.
Kuyruklu yıldızları görüntülemiş. Yani fotoğrafçılık yani aslında pek yaptığı bir iş yok.
Ama olsun, yine de insanlığın hizmetine e, çalıştığı için kendisini unutmayacağız. Rosetta, we don't forget you.
O zaman Rosetta'yı yanaklarından öpüyorum diyorsun.
Yanakları da mı var?
E yani.
<laughs> Uzay yanağı.
Philips Ambilight T V Cenk ve Erdem'i sundu.